Ziyaretler kapsamında Denizli Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret eden Vali Abdülkadir Demir'i, Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ümit Varol ve gazeteciler ağırladı.
Sayın Valim, öncelikle 3 yıl önce göreve başladığınız Denizli'de hem Denizli'ye hem Denizli halkına yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı size teşekkür ediyoruz. Ben öncelikle Cemiyet Başkanı'ndan önce Denizli halkı adına ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Sivil toplum kuruluşlarıyla yaptığınız ortaklaşa projelerde Denizli'nin büyümesi, gelişmesi için elinizden geleni yaptınız. Benim ayrı bir teşekkürüm Denizli basınına, özellikle cemiyetimize, çalışan arkadaşlarımıza verdiğiniz yakın ilgi, destek ve hoşgörüden dolayı ayrı bir teşekkür ediyorum. Yeni görevinizde size başarılar diliyorum. Biz sizi hiçbir zaman unutmayacağız.
Pazar günü inşallah Denizli'den ayrılıyoruz. Gitmeden önce sizlerle bir görüşmek istedik. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Denizli yıllarca çözemediği pek çok sorunu çözebilir hale geldi. Ya bu da olmaz denilen projelerin olabileceği görüldü. Ben bunun en önemli nedeninin bu karşılıklı güven olduğuna inanıyorum. Biz Denizli'de hiç incinmedik. Zorluklarımız oldu ama dediğim gibi hiç şüphemiz de olmadı. Sonuç olarak da tabii kamu görevi bir gün tamamlanması gerekiyordu. 3 yıl sürede Denizli'de görev yapmak için az bir süre değildi. Dolayısıyla böyle bir karar verdik. Bildiğiniz gibi dilekçeyi de vererek merkez görevini istedik. Sonuçta da kararnamede çıktı, şu anda yayınlandı. Pazar günü itibariyle de ayrılacağız. Biz sizin dostluğunuz ve kardeşliğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu süreç içerisinde özellikle basın ilan kurumunun yeniden oluşturulması nedeniyle çok kritik bir süreçte başladım ben de. O anlamda da Denizli tebrik ediyorum. Hem o dönemki hem şimdiki cemiyet başkanımızı, yönetimi Türkiye'de hiçbir ilin başaramadığını özellikle yerel medya anlamında bu kent başardı. Hem sayı olarak hem kalite olarak gerçekten Denizli büyüklüğündeki, bırakın bizden daha büyük kentlerin başaramadığı işi başarmış olduk. Ben emeği geçen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. İnşallah güzel ortamlarda tekrar karşılaşmak ümidiyle desteğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bütün Denizli halkına gösterdikleri teveccüh için, içtenlik için teşekkür ediyorum. Denizli'de görev yapmak hakikaten bizim için bir onurdu. Tekrar bütün Denizlere saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum. Şöyle durayım mı? Başkanım.